Evet sevgili arkadaşlar, malumunuz berbat günlerden geçiyoruz ya. Hakikaten
Ben Çağdaş Caner Tuna. Videoya hoş geldiniz.
berbat günlerden geçiyoruz ya. Başka bir akış hazırlamıştım ama az önce şurada emekli bir öğretmen abim beni yakaladı. Gözleri dolu dolu dedi ki derdimizi anlat, halimizi anlat, neye muhtaç olduğumuzu anlat. Teşekkür ediyorum hocam. Sizi bunlara muhtaç edenler utansın diyorum. Lütfen ağlamayın çünkü beni de ağlatacaksınız diyorum. Konuşmadan önce iyi olmadı hocam görüşmemiz. Çok yoğun bir pahalılık altında eziliyoruz. İnsanları kuru ekmeğe muhtaç etmiş durumdalar. Bebekler annelerine bez alamıyor. İnsanlar çocuklarına mama alamıyor. İnsanlar yokluktan çocuklarını okula gönderemez haldeler. Türkiye Cumhuriyeti'nin lirası bütün tarihin en düşük seviyesini yaşıyor da bu sarayın utanmaz bakanı al yanaklarıyla çıkıp merak etmeyin bundan sonra daha da düşemez diyecek kadar yüzsüzleşebilmiş bir iktidarla yönetiliyoruz arkadaşlar. Çalışacak iş bulamıyoruz. on milyona yakın işsiz var şu anda Türkiye gibi bir ülkede. Birçok genç arkadaşımı görüyorum burada. Türkiye'deki her dört gençten yalnızca bir tanesi iş bulabiliyor yaşadığımız ülkede. Gençler için bu ülkede bir gelecek bırakmadılar. Özgürlük bırakmadılar. Okuyacak okul bırakmadılar. Okuldan mezun olsalar çalışacak iş bırakmadılar. Dertleri güçleri nerede bir genç görseler çıkar telefonunu göster diye sormaktan utanmayan bir iktidar tarafından yönetiliyoruz biz arkadaşlar. Utanmıyorlar arkadaşlar. Birçok kadın arkadaşımız aramızda. Hoş geldiniz. Çok güzel sözler söylediniz. Beni çok onur ettiniz. Kadınların yalnızca bir anne gibi, yalnızca evde erkeğe tabi bir süs, hatta bir mal gibi göründüğü bir ülke yarattılar. Utanmadan da bunun adına fıtrat dediler. İstiyorlar ki bu ülkede bütün kadınlar erkeklere tabi olsun. Onlar ne derse onu yapsın. Bunu yapmayacağız arkadaşlar. Bu ülkeyi de kabul etmiyoruz. Bu ülkenin kadınlarını hiç kimse bu muameleyi yapamaz.
Yerin dibine battı fıtratları.
Batacak, batacak çok yakında. Eşek gibi çalışıyoruz. Bir iş bulabilirsek şanslıysak. Günde on saat, on iki saat çalışıyoruz. Karşılığında ekmek alacak bir maaşı boğazımızdan geçmeye çok gören bir iktidar tarafından yönetiliyoruz. Bütün bunlar olurken peki paşalar ne yapıyor? Saraylarda yaşayanlar ne yapıyor? Bin odalı sarayda bizim on aylık maaşımızı elektrik faturasına bizim vergimizden verenler ne yapıyor? Bir ona bakalım istiyorum ben. İşsizliği mi çözüyorlar mesela? Bu ülkenin gençleri niye harıl harıl yurt dışına kaçıyor diye mi düşünüyorlar? Bu ülkede günde üç kadın neden öldürülüyor diye mi soruyorlar? Bu ülkede neden iki bin emekçi iş cinayetlerine kurban gidiliyor diye mi soruyorlar? Hangisini yapıyorlar? Yek ekmeğe muhtaç olmuş bir halk var karşımızda. Ne yapıyor bu ülkenin iktidarı sevgili arkadaşlar? Ne işe yarıyor ya bu insanlar? Bizim vergilerimizle beslediğimiz bu asalak sürüsü ne işe yarıyor? Biri bana söylesin bunu. Biri bana bunu söylesin.
Gündemleri bambaşka. Biz umurlarında bile değiliz. Ne yiyoruz, ne içiyoruz, nerede çalışıyoruz, bu çocuklara nasıl bakıyoruz? Umurlarında bile değiliz. Ne umurlarında biliyor musunuz? O milletin meclisini ancak Katar'la anlaşma yapacakları zaman çalıştırıyorlar. Ancak yurt dışına ticari bir şeyler satacakları zaman çalıştırıyorlar. Ancak nükleer santral adı altında, ancak H E S diye, J E S diye, maden diye diye doğal kaynaklarımızı peşkeş çekmek için çalıştırıyorlar. Geçen bir seçim yasası görüştük. Sabahlara kadar çalıştık be. Vallahi maşallah dedim hepsine. Bu kadar dert var, bu kadar çözmemiz gereken problem var. Orada altı yüz tane milletvekili oturmuşuz. A K P ile M H P sandalyelerini nasıl korur? Bundan başka derdi olmayan bir iktidar tarafından yönetiliyoruz arkadaşlar. Genç arkadaşlarım burada. Genç arkadaşlarım burada. Tayyip Erdoğan'ın oğlu Bilal Erdoğan çıkmış, bütün dünyayı gezmiş bir abileri olarak sesleniyor onlara. beş bin dolar kazananlar da şanslı değilmiş diyor. Yahu siz biliyor musunuz benim buradaki genç arkadaşlarım bir otobüs bileti alıp da bayramda memleketine gidemiyor be. İnsan utanır, oturduğu saraydan şu cümleyi kurmaya utanır. Tayyip Erdoğan Efendi dün çıkmış, akıl veriyor, duydunuz mu? Ne yememiz gerektiğini anlatıyor. Manda yoğurduymuş, içine Medine hurmasıymış, yetmiyor kestane balıymış, yetmiyor yulaf ezmesiymiş. Ya bu ülkede insanlar halk ekmek kuyruğunda bayat ekmek almak için bekliyor. Sen bize ne anlatıyorsun sarayından be? Sen bize ne anlatıyorsun sarayından?
Edepsizlik yapıyor, edepsizlik yapıyor.
Yetmiyor arkadaşlar, yetmiyor. Gerçekten biz bunlara yettiremiyoruz. Bunlara yettiremiyoruz biz. Bakanları var bir de, şimdi bu yüzden buradayız. Bir tane hadsiz Enerji Bakanı olacak hadsiz çıkmış, kanuna aykırı bir yönetmelik çıkartmış. Kanun ne diyor? Zeytin olan yerin üç kilometre yakınında zeytinyağı yapmaktan başka hiçbir tesis kuramazsın diyor. Bu toprakların kadim ağacıdır o, ze- o zeytinler diyor. Bunun için koruyor zaten. Kanun dediğimiz şey bunun için var zaten. Ama saraylara bağlı olanlar anayasayla, kanunlarla bizim gibi bağlı olmadıkları için ne yapıyorlar? Bir yönetmelik çıkartırız. Nasıl ayçiçeklerin üstünden geçtik? Nasıl buğdayın üstünden geçtik? Nasıl çiftçiliğin, hayvancılığın üstünden geçtik? Zeytinlerin de üstünden geçiveririz, şirketlere peşkeş çekeriz sanıyorlar. Ha işte orada çok yanılıyorlar sevgili arkadaşlar. Orada bilsinler ki çok yanılıyorlar. Buradaki konuşmacı arkadaşlarım da söyledi. Yüzde yüz olarak hukuka aykırı bir eylemdir ve bir avukat olarak söylüyorum. Herkes şunu çok iyi bilsin. Hukuka aykırı emre karşı direnmek herkesin anasının ak sütü kadar helaldir. Bizim burada verdiğimiz direniş sizin Aynen öyle yapacağız çünkü artık başımızda devleti yöneten biri yok. Bizim artık başımızda bir devlet yok. Başımızda bir grup harami var. Neyimiz var neyimiz yoksa çökmeye çalışan bir iktidarla karşı karşıyayız ve tam da bu yüzden direnmek zorundayız. Ama size anlatmam boş biliyorum. Bunu bilmeseydiniz bu pazar günü burada olmazdınız. Bizlerle olmazdınız. Bir kere daha teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza ellerinize sağlık. Bu çıkarttıkları kanuna aykırı, ahlaka aykırı, akla mantığa aykırı yönetmeliğe karşı gerekirse canımız pahasına Türkiye İşçi Partisi olarak söz veriyoruz. Zeytinlerimizi savunacağız, zeytinlerimizi savunacağız, zeytinlerimizi savunacağız arkadaşlar biz. Hani bunlar diyorlardı ya, hani çıkıp anlatıyorlardı ya, Türkiye'yi şirket gibi yöneteceklermiş. Türkiye'yi şirketlere peşkeş çekmekten bahsediyorlardı. Biz biliyorduk, insanlara anlatamadık ama ne mutlu ki artık herkes uyanmış durumda. Bakın arkadaşlar, üçüncü havalimanını yapacağız diye kuzey ormanlarını peşkeş çektiler. Katlettiler. Yüzlerce binlerce ağacı, doğayı, hayvanları, canlıları, ekosistemi katlettiler. Yetmedi. Altın madenciliği yapacağız dediler. Kaz Dağları'nı mahvettiler. Mahvettiler orayı. Allah'tan yürekli direnişçiler vardı da bir tarafına tekmeyi vurdu, yolladı o Kanadalı şirketi. Onlara da buradan bir kere daha mücadelelerine sağlık diyorum. H E S diye kuruttukları derelerimiz, J E S diye zehirledikleri topraklarımız yetmedi bu arkadaşlara. Ayçiçek tarlalarına TOKİ'ler diktiler. Bizi Ukrayna'dan gelen ayçiçeği otuz altı ay taksitle almaya muhtaç bıraktılar. Yetmedi. Şimdi geldiler, gözlerini zeytinlerimize dikmiş durumdalar. Anlattığım gibi bu kanun, bu yönetmelik başlı başına hukuka aykırı bir düzenlemedir ve bunun karşısında direnmek, her ne kadar bazıları kolluk kuvvetlerini halkı korumak için değil, halka karşı şirketleri korumak için çalıştırsalar da direnmek bizim en meşru hakkımız ve bunu biz çok iyi biliyoruz. Bugün tam da bunun için buradayız. Tam da bunun için zaten yaptırmayacağız ve izin vermeyeceğiz diyoruz. Ve bu gücü biz bir yerden alıyoruz. Sadece kendimizden değil. Burada birçok dostumuz var. H D P'li dostlarımız, C H P'li dostlarımız, E M Hp'liler burada, S Y K P, KESK'li arkadaşlarımız. Sayamadığım kurum varsa lütfen beni affetsinler. Bu sadece Türkiye İşçi Partisi'nin mücadelesi değil. Bu topraklarda nefes almak isteyen, bu topraklarda yetişen ürünlerle karnını doyurmak isteyen iyi ve vicdanlı herkesin mücadelesidir arkadaşlar. O yüzden destek olan tüm kurul ve kuruluşlara da yürekten koca bir alkış göndermenizi rica ediyorum.
Biz işte dostlarımızdan aldığımız güçle buna izin vermeyeceğiz arkadaşlar. Kaz Dağları'nda o maden şirketlerini kovduğumuz gibi, Seferihisar Orhanlı Köyü'nde o jeotermal şirketlerini kovduğumuz gibi, Gebze'de Anadolu grubunun karşısına, karşısına dikilen Yaykıl köylüleri gibi ve elbette o Topçu Kışlası'nı Gezi Parkı'na yaptırmayan milyonlarca insan gibi biz de şirketlerin karşısına dikileceğiz arkadaşlar. Yaptırmayacağız, yaptırmayacağız, andolsun yaptırmayacağız ve bütün bunların sorumlusu bu ülkenin doğasını, toprağını, hayvanını, yetmedi insanını insanını yabancı şirketlere peşkeş çeken bu saray iktidarını ve ortaklarını ilk seçimle göndermezsek hepimize yazıklar olsun diyorum. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız, iyi ki birlikteyiz. Şu zeytin dalının bir yaprağı etmeyecek bu iktidarı sandığa hep birlikte gömeceğiz diyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ne mutlu ki birlikteyiz. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.